Müthiş bir mücadeleyle karşınızdayız. Taraftarların günlerdir beklediği maç birazdan başlıyor. Y T V'den ayrılmayın. Değerli futbol severler, hepinize merhaba. Bugünkü maçın heyecanını hep birlikte yaşayacağımız için çok mutluyuz. Artık son hazırlıklar yapıldı ve takımlar yerlerini aldı. Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Değerli meslektaşım Ertem Şener de yorumlarıyla katkıda bulunacak. Avrupa'nın devlerinin sahne aldığı UEFA Şampiyonlar Ligi'nde lig aşamasının ilk maçıyla karşınızdayız. Galatasaray Liverpool'la karşılaşıyor.
Evet Özkan, ilk maçla birlikte müsabakanın heyecanı başlıyor. İki takım da bu maçı kazanarak iyi bir başlangıç yapmaya çalışacak.
Gelen ortayı dikkatli takip edip uzaklaştırdı. Arka direğe doğru bir orta. Topu iyi takip etti ve uzaklaştırdı.
Hiç riske girmedi ve topu tehlikeli bir bölgeden uzaklaştırarak doğrusunu yaptı.
Muhammed Salah rakip yarı sahada dribling halinde. Ve Liverpool'un ilk on birine geçiyoruz. Kalede Alisson, İbrahima Konate ve Virgil van Dijk savunmanın göbeğinde. Muhammed Salah ve Cody Gakpo kanatlarda. Bugün bir hücumcuyla oynayacaklar. Kale önüne doğru gönderdi. Savunmada müdahalenin zamanlaması başarılı. Barış Alper. Ani hücum şansı. Gakpo. Rakibe müdahalesinde başarılı. Hücum bölgesinde fırsat yaratabilirse tehlike olabilir. Kaleci daha erken davrandı ve topu aldı. Van Dijk. Kerkez. Wirtz. Havadan iyi düşündü. Tehlikeli bölgede topu kornere gönderdi.
Dışarı göndererek doğrusunu yaptı. Fakat kornerde dikkatli olmaları lazım.
Galatasaray'dan top kaybı.
Orta sahada iki takım da topu bir türlü kontrol edemedi. Bir anda kontra fırsatı yakaladı. Ve kaleci kurtardı. Mutlak golü kurtardı.
Özkan tek kelimeyle muhteşem. Takım arkadaşları ona bir teşekkür borçlu.
Bu arada bugünkü maç boyunca dikkatle takip etmemiz gereken isimlerden biri de hiç şüphesiz Mauro Icardi olacak.
Golcü içgüdüleriyle rakip savunmanın kilidini kolayca açabilen ve son vuruşlarıyla kaleyi tehdit eden bir oyuncu. Ceza sahası içinde boş kaldığı anda cezayı kesecektir.
Havadan arka tarafı düşündü. Şimdi eşitliği bozabilir. Tam zamanında engelliyor. Ve top dışarı çıktı. Liverpool taç atışı kullanacak. Bu pasla tehlike yaratabilir. Kaleyi sert şutla yoklamak istese de tutturamadı.
Hedefin yakınından bile geçmedi top.
Takım arkadaşına yerden pas gönderdi. Fakat top az farkla dışarı çıktı. Taç kullanılacak. Gakpo. Topa müdahalesi başarılı. Yakınında pas verebileceği arkadaşları var. Pasın gittiği yerde Osimhen. Tam zamanında araya girdi ve topu kaptı.
En doğru pozisyonu aldı ve hamlesini yaptı.
Alexis McAllister. Yardımcı hakemin bayrağı havada. Pozisyon offside.
Arkadaşına birkaç saniye daha verse offside'dan çıkmak üzereydi.
Gakpo. Şimdi rakip kaleye doğru ilerleyebilir. Hala kaleyi deneyebilir. Muazzam bir kurtarış. Birebir de rakibine geçit vermedi.
İnanılmaz bir refleks, inanılmaz.
Korneri uzun kullanıyor. Kaleci bu ortayı çok rahat kurtarıyor. İsmail Jakobs. Hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor. Derinlemesine bir pas düşüncesi ama bayrak havada.
Tam anlaşamadılar. Biraz daha beklese arkadaşı offside'dan çıkacaktı.
Ve rakibine topu kaybettiriyor. Muhammed Salah. Etrafında boşa çıkan takım arkadaşları var.
Liverpool son on beş dakikada rakibine karşı topla oynama konusunda üstünlük kurdu. Açıkçası gol atmak için ellerinden geleni yapıyorlar ama son vuruşlarını... Bu arada gol mü geliyor?
Şuta müdahalesinin ardından top sekiyor. Karşı atağa çıkmak için müsait pozisyondalar. Ve kontra atak sonuç vermiyor. Top kaybı. Etkili bir pas olabilir. Galatasaray bu köşe vuruşuyla öne geçmeye çalışacak.
Evet Özkan, bu köşe vuruşuyla öne geçme fırsatına sahipler. Tribünler gol istiyor.
Savunmada etkili bir müdahaleyle topu kapıyor. Şimdi uygun bir orta fırsatı. Rakibin baskısı var ama topu kalecisine yumuşattı. Muhammed Salah. Muhammed Salah kanat bölgesindeki açık alandan ilerleyebilir. Ani bir fırsatla rakip kale ilerliyor. Son anda topu kaybediyor ve büyük bir fırsatı tepiyor. Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor. Şimdi takım arkadaşlarını oynayabilir. Gakpo. Etkili bir müdahale geliyor. Barış Alper Yılmaz takım arkadaşının koşu yoluna gönderdi. Alexis McAllister. Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor. Rakip savunma gerçekten kritik bir hücumu keserek topu kazanıyor. İlkay Gündoğan bu ara pasıyla büyük tehlike yaratabilir. Rakibin tehlikeli atağını faul yaparak kesti. Bu pozisyonda kart çıkabilir. Uzun mesafeli frikiyi iyi kullanamıyor. Kaleyi bulamadı.
Şut için çok uzak bir mesafe. Bence şansını fazla zorladı.
Savunmanın arkasına doğru havadan gönderdi. Abdülkerim Bardakçı topu rakibine kaptırıyor. İşte önemli bir kontratak fırsatı. Kaleci çok yakın mesafeden reflekslerini konuşturdu.
Saliselik bir reaksiyon verdi diyebiliriz. Başka türlü bunu kurtaramazdı.
Ve hakemin düdüğüyle maçın ilk yarısı bitti. Ve Galatasaray Stadyumunda ikinci yarı başlıyor. Bir rakibini geride bıraktı. Şimdi vuruyor. Uğurcan Çakır uzandı ve bu topu çıkarmayı başardı. Ceza sahasına doğru. McAllister. Uğurcan Çakır'dan harika bir kurtarış. Ceza sahasının içine doğru. Mesafe yakın. En doğru yerde durdu ve topu tuttu. Barış Alper Yılmaz. Barış Alper Yılmaz. Kendi yarı sahasında etkili bir müdahale yapıyor. Gakpo. Hücumda paslaşabileceği takım arkadaşları var. Wirtz'i düşündü. Wirtz. Ve top dışarıda. Karar köşe vuruşu. Ceza sahasına doğru gönderdi. Rakip savunmadan ödün vermiyor ve topu kapıyor.
Tam zamanında topu kapmayı başardılar.
Muhtemel bir kontratak. Ortanın hedefi arka direk. Ve top ağlara gidiyor. Şu ana kadar rakiplerine karşı üstünlük kuramasalar da maçın ilk golünü atmayı başarıyorlar.
Gole bir kez daha bakalım. Çalışılmış bir kontratak izlediğimizi düşünüyorum. Sonrasında havalanan topu pür dikkat takip eden Osimhen kusursuz bir zamanlamayla kafa vuruşunu yapıyor ve kaleciyi mağlup ediyor. Takımı bu golle öne geçen Okan Buruk doğal olarak sevincini yaşıyor. Şimdi bazı hamlelerle savunmaya ağırlık vermek isteyebilir.
Liverpool santrayı yaparak oyunu tekrar hareketlendiriyor. Acaba beraberlik golünü bulabilecekler mi? Uygun pas opsiyonları bulunuyor. Gol olabilir. Kaleciyi fazla zorlamayan bir şut oluyor. Rakip yarı sahada etkili müdahale. Kalesinde iyi yer tutuyor.
Muhammed Salah. Temiz bir müdahale gibi görünmedi. Muhtemelen kart çıkabilir. Bu arada bir de sarı kart çıktı.
Biraz daha dikkatli olabilirdi. Şimdi rakipleri onun üzerine gitmeyi tercih edebilir.
Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas. Ve bu topu rahatlıkla kurtarıyor. Ve maçın normal süresinin bitmesine otuz dakika kaldı. İlkay Gündoğan aradan çok iyi gördü. Gol, gol, gol! Bugün ikinci kez topu ağlara gönderiyor.
Golün tekrarı ekranda. Çok etkili bir biçimde karşı atağa çıkıyorlar. Daha sonra kaleciyle karşı karşıya kalan Osimhen olağanüstü bir kuvvetle topa vurarak ona hiç şans tanımıyor.
Mücadele tekrar başlıyor. Durum iki sıfır. Kerkez. İsmail Jakobs. Ve takım arkadaşı bu topa yetişebilecek gibi gözüküyor. Osimhen. Alisson muhteşem kurtarıyor. Galatasaray'dan top kaybı.
Topu bu şekilde kaybetmesi tepki çekti.
En doğru yerde durmanın karşılığını alıyor. Gakpo. Liverpool kanattan atak yapmak istiyor. Ve gelen ortayı uzaklaştırıyor. McAllister vurdu. Ve bu top kaleciye takılıyor. Galatasaray oyuncu değişikliğine gidiyor.
Yakınındaki arkadaşını düşündü. Çok kritik bir müdahale. İlkay. Şimdi kontraya çıkabilirler. Ve bu faulle tehlikeli olabilecek bir hata kesmiş oldu. Hakemin eli cebine gidebilir. Hakem elini cebine götürdü. Sarı kart.
Buna benzer fauller yapmaya devam ederse oyundan atılabilir.
Ve topu kontrol edemiyorlar. Kontradan fırsat yaratabilir. Klas bir aşırtma. Ve top ağlara gidiyor. Topu kusursuz aşırtıyor. Ve kaleciye cezayı kesiyor.
Evet, şimdi bu golü bir kez daha izleyelim. Kalecinin üzerinden tam istediği gibi bir aşırtma vuruş yapıyor ve onu tamamen devre dışı bırakıyor.
Santra vuruşu yapıldı ve mücadele tekrar başladı. Farkı bire indirmeyi başaran Liverpool acaba beraberliği bulabilecek mi? Ve bu orta kalede herhangi bir tehlike yaratmıyor. Bu top kalecide kaldı. Yerinde müdahaleyle rakip sahada kontrolü kazanıyorlar. Bu hücum fırsatını değerlendiremiyorlar ve top karşı takıma geçiyor. Bakalım ikinci sarı kart çıkacak mı? Daha önceki bir pozisyonda sarı kart görmüştü. İkinci sarı ve kırmızı kartla atılıyor.
Sarı kart görmesine rağmen faul yapmaktan hiç geri durmadı ve en sonunda ikinci sarı kartı da gördü.
Alexander Isak ve bu pasın geçmesini engelliyor. Bu pasla tehlike yaratabilir. Ve şuta müdahale ediyor. Ve hakem düdüğünü çalıyor, penaltı. Farkı iyice açmaya mı geliyor? Ve penaltıyı gole çevirerek hat-trick yaptı. Bugün onu kimse durduramıyor.
Evet, penaltı golü bir kez daha ekranda. Kaleci köşeye vuracağını tahmin etse de o ortaya vurmayı tercih etti ve topu rahatça ağlara gönderdi. Bu golü yedikten sonra teknik direktör iyice çileden çıktı. Ve aslına bakarsanız ben o soyunma odasında olmak istemezdim.
Liverpool topu kaybetti. Takım arkadaşları desteğe geldi. Hücum şansını iyi değerlendiremediler. Şimdi top rakip takımda. Kontra için uygun bir fırsat. Ve bu önemli kontra atak sırasında top kaybı oluyor. İlkay. Gabriel Sara. Icardi için iyi bir top. Ceza sahasında topu kazanmayı başardı. Muhammed Salah şimdi kanattaki boşluğu kullanıyor. Harika bir müdahaleyle topu kaptı. Ve kalecinin gönderdiği top dışarı çıkıyor. Taç kullanılacak.
Oyuncu
Liverpool teknik direktörü oyuncu değişikliği kararı verdi.
oyuna giren oyuncu üç numara Wataru Endo.
Nefis bir müdahaleyle topu kapıyor. Yakınında takım arkadaşları var. Dengeli bir pas gönderemiyor ve top dışarı çıkıyor. Kale vuruşu.
Değişikliği.
Galatasaray teknik direktöründen oyuncu değişikliği kararı geliyor.
Oyuna giren on bir numara Yunus Akgün.
Bu baskıdan çıkması gerekiyor. Osimhen şutunu çekiyor. Alisson muhteşem kurtarıyor. Kısa bir pas gönderiyor. Güzel bir pasla takımını hücuma çıkarıyor. Alisson bu topu uçarak kurtarıyor. Ceza sahasındaki arkadaşlarını düşündü. Kafa vuruşunu yapsa da isabeti bulamıyor.
Savunma iyi bir baskıyla pozisyonu bozdu.
Alexander Isak.
Alexis McAllister. Savunmada temiz bir müdahaleyle topu alıyor. Topu havalandırarak gönderdi. Şalay şut için müsait durumda. Alisson harika kurtardı. Ceza sahasına doğru kullandı. Ve bu düdük karşılaşmayı bitiriyor. Galatasaray sahadan galibiyetle ayrılarak UEFA Şampiyonlar Ligi'nde ideal başlangıcı yapıyor.
Son derece etkili bir oyun sergileyerek turnuvaya ideal bir senaryoyla başladılar. Bu sene iddialı olacaklar gibi gözüküyor.